33 şehit olayı şöyle söyleyeyim. Biz Acemi Birliği'mizi tamamladık. O dönemde bir toplanma bölgesi diye bir şey vardı. Biz toplanma bölgesine gittik. Toplanma bölgesinde sabah erken inmiştik. Yanımda Devrem Kırkağaç'tan Mehmet Turay'la beraber kahvaltımızı yaptık. Sonra gittik teslim olduk. Öğleyin akabinde biz iki otobüse bindirilip bizi gönderdiler. İki otobüste koruma, silah, hiçbir şey olmadığını gördük. Söylediğimizde bize sadece şunu söylediler. Yolda sizi alacaklar koruma olarak, o şekilde gideceksiniz. Biz yola çıktık. Normal olarak otobüs şoförü birkaç yerde mola verdi. Fakat bize ne bir koruma, hiçbir şey verilmedi. Bu esnada gereksiz molalar oldu. Biz normal olarak gideceğimiz saatten birkaç saat geç Bingöl'e giriş yaptık. Bingöl'e girerken de 10 kilometre kala baktım birinci otobüs PKK yol kesmiş, içeriye girdi. Şoföre ben dedim PKK yol kesmiş dedim. Dedi ki onlar dedi PKK'lı değil dedi. Onlar Nevruz kutluyor. O esnada ikinci otobüs dursaydı yani ikinci otobüsün kurtulma ihtimali vardı. Bastı içeriye girdi, dedi ki bunların hepsi asker. Şimdi oradaki şöyle söyleyeyim, duran PKK'lılar da bizim geleceğimizden haberi varmış. Yani sonuç itibarıyla haberleri olmasa silahın namlusu aşağı bakmazdı. İster istemez çekinir, içeride bir silahlı biri olur diye. Bizi oradan aldılar. Normal olarak yukarıda bir tepe var. Tepeye getirdiler. Kurşuna dizeceklerdi. Kurşuna dizmekten vazgeçtiler. Kürtçe bir şeyler söylediler. Biz kol kola girdik de indiğimiz zaman birkaç kişi şehit edilmişti. Otobüs falan yakılmış. Biz apar topar <clears throat> bizi aldılar bir köyün dibine. Orada propagandalar falan.
Bu esnada ilk etapta 50 kişilerdi. Bu 50 kişilik grup gece oldu, 300 kişi oldu. Bize işte tek tek soruyor, askerliği nerede yaptınız, komando olan var mı? Şey olarak şöyle söyleyeyim. İçinizde doğulu, batılı falan. Biri dedi ben Kürdüm dedi. Kürt Türk fark etmez dediler. Asker askerdir. Biz dedi yani asker olarak ne olursa olsun. Yani bunların Kürtlükle Türklükle hiçbir alakası yok. Bir de oradakilerin hani genel çoğunluğu gece de çıktıkları için ekseriyet hep çocuktu. 14-16 yaşlarında çoğunluğu. Biz o olaydan şöyle kurtulduk. Bizi yürüyüş, yürü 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 yani hiç duraklamaksızın emin olun saatler boyu yürüttüler. Hatta bizden haberleri yok. Televizyonda falan ben öldü olarak geçtim. Rahmetli annem bizim yasımızı tuttu. Daha şehit gelmeden benim şehit cenazem şu oldu. Gece bizi üç gruba ayırdılar. Üç gruba ayırdıklarında ben baş sıradaydım. Rahmetli Mehmet Turay'la da biz Adana'dan beraber gittiğimiz için o benden sonra 7. sırada ben olunca ben de o esnada Allah tarafından ben yer değiştirdim. Kalktım Mehmet Turan'ın bir kenarına geçtim. Baştan 6 kişi daha gelsin dediler. Yine ben birinci sırada kaldım. Mehmet Turan bana böyle bir baktı. Ölüme böyle gidiyor gibi gözleri dolu. Bunlar gitti kurşuna dizildi. İşte o iki grubu taradılar. Artık 1570 tane sade askerlerin üzerinde mermi kovanı, 7000 küsur tane boş kovan. Ben de olay tespit tutanağı da var şu anda. Yani evladı tanınamaz hale getirdiler. Bir yani anne baba evladını tanıyamayacak hale getirdi bu namussuzlar. Kurtuldum, evi arayacağım, evin telefonunu bilmiyorum. Benim beynim resetlendi. Daha sonra işte bize ulaştılar. Gittik Diyarbakır psikiyatride bir müddet yattım. İşte başımızdan geçenleri anlattık, işkenceleri, rapora falan eklemişler. Allah razı olsun. Şöyle söyleyeyim, ben Süleyman Soylu Bey'le iki sefer görüştüm. Süleyman Soylu'yu ben çok severim. Bakın hani bu konuda da sürekli takip ederim. Süleyman Soylu, Saadettin Tantan'ı da solladı. Buradan da kendisine selamlarımı iletiyorum. Hakikaten söylüyorum. Yani Süleyman Soylu dediğin zaman terörde çığır açmış. Onun için de şu anki terör şeyimiz bizim 90'lı dönemlere göre çok çok iyi. Bugün İHA'lar, SİHA'lar. Şimdi terörle yürüyen her kim olursa olsun batmaya mahkumdur. Onu söyleyeyim ben başta. Yani benim de özellikle kırmızı çizgim terör.
Bugün yani ülkenin en büyük sıkıntısı terör. Terör bugün barış, barış, barıştır. Bundan önce Selahattin Demirtaş namussuz eline sazını aldı. İki barış dedi. Ondan sonra Hendek olayları patladı. Benim kırmızı çizgim HDP olduğu için PKK, bunlar hep aynılar. Bunlarla da kim yol yürürse batmaya da mahkumdur. Yani 33 şehit dediğin zaman Türkiye'nin <clears throat>
24 Mayıs 1993 yılında ben Bingöl Genç Servi beldesinde Geçiköy korucusuydum. Geçiköy korucusuydum. PKK terör örgütü Elazığ Bingöl Karayolu yolunun Anıttepe bölgesinde yolu keserek 33 kahramanımızı arabalardan indirerek şehit ettiler. Şehitlerimizin kanı hiçbir zaman yerde kalmadı. Devletimiz o kadar güçlendi ki, o kadar teknolojisi gelişti ki PKK terör örgütlerini inlerin içinde Kandil'de, Gabar'da, Cudi'de, Ağdağ'da, Sargöze'de inlerine gördü. Teker teker inlerinden çıkarıp etkisiz hale getirdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir ve 33 şehidimizin misliyle intikamlarını aldık ve almaya devam ediyoruz. <clears throat>